Hüseyin döndürsün seni. Hüseyin bir tane Lina'yı döndürsene.
Hadi.
Çok döndürme ama, olur mu?
Hüseyin gözlüğünü çekil önümden, çekil valla.
O saçlarım çekil önünden çekil olacak.
Yo, gözlük de olabilir.
Yani. Ha doğru.
Emir de burada. Nasılsın Emir?
Dönme zamanı.
İyi. Kedi misin sen? Kedi mi oldun? Kedi kız.
Dönme zamanı.
Kedi erkek ya da.
Evet, ben bilmiyorum.
Döndür.
Sko.
Hadi. Lina seni görüyorum.
Evet, sıra bende de.
Şimdi de.
Döneceksin döneceksin. Sen kesin dön.
Bu arada Hüseyin benim arkadaşım. Lina da kardeşim sayılır. Yani kuzenim gibi. Komşum. Öyle diye.
Evet.
Sen gülüyor musun? Bana gülüyor musun sen? <laughs> Arkadaşlar.
Ölüyordum yemin ediyorum.
Park da böyle işte.
Ivır zıvır.
<laughs> Doğru.
Ivır zıvır diyorsun yani.
Çekmiyor. Öyle boşu boşuna çekiyor.
Boşu boşuna yapmışlar bu parkı. Hiçbir işe yaramıyor.
Yok ya, işe yarıyor aslında. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ne işe yarıyor be Allah.
Ben döndüreyim tatlım.
Hayır annem.
Tamam. Sen döndür. Hüseyin. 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 Hadi şeyi döndür.
Emir mi?
Yok. Hayır. Evet, şimdi iki kardeş baş başa.
Emir boşuna boşuna.
Bir de birinci dana orada. <laughs>
Seni sallamayacağım. Tamam in o zaman, in yapayım ben onu.
Böyle Lina'nın scooter'ı orada. Ondan sonra o Emir'in mi Ayaz'ın mı ne?
Ya da ben yapayım.
Emir'in hatta Emir, çünkü Ayaz gitti arkadaşlar. Emir'in o, ondan sonra seni yerim.
Dur bakayım, bir çekeceğim de.
Bugün sizlerle birlikte böyle bir işte video çekiyoruz arkadaşlar.
Bir döneyim bak.
Böyle videonun anlamı ne derseniz anlamı parkta geçen rüyalar.
Oluyorum diye, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
<laughs> Öyle diyelim. Ben size parkımızı tanıtayım arkadaşlar. Burada basket <laughs> Tamam.
Sana tanıtayım.
Burada basketbol potası. Ondan sonra burada arkadaşlar böyle bir yerimiz var. Spor sahası gibi bir yer. Yani spor yeri.
Ondan sonra tekrar binerek dönüyoruz. Burada da böyle kardıraklarımız var. Salıncağımız var. Böyle böyle. Böyle tamam. Lena! Sana geldik. <laughs> Yapma öyle kameralar, yapma tatlım. Sen bilekliğin ne güzel güzelmiş. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım? Emir mızıkçılık peşinde onu dövüyor.
Emir orada annesiyle beraber. Şey yapacak mı? Hüseyin.
Döndür.
Çıksana.
Tamam.
<laughs> Arkadaşlar şimdi Hüseyin seni sallayacak. Şimdi bir dakika.
Ben var ya. Lina'yla oynadık, boğazladık.
Abla.
Tüm evi de temizlerim, yemeğimi de yaparım.
Abla ben durdurdum da
O kadar.
Ercanet'e göndereceğim.
şey.